Tepki yükselişi yapmış, tekrar geri vermiş, destek yapmış, dip seviyesi görmemiş yani dibi var bunun da. Almat'ta yine e, aynı şekilde görünüyor arkadaşlar. Yani yukarıda verecekmişsin, şimdi aşağıdan yerine koyacakmışsın. Öyle görünüyor. İnşallah verdiniz. E, aşağıdan yerine koyacaksınız. Şimdi burada arkadaşlar bir çizmişiz daha önce, iki otuzu var. Hatta iki yirmi beşe kadar olabilir diyor. Evet. iki yirmi beş ile bakın şu bantta eskileri görmemezlikten gelin. Ben şimdi çizeyim bandını. Şu bantta arkadaşlar iki yirmi beş ve evet şuradaki direnci yapabilir. üç liralar. iki yirmi beş üç liralar bandında görünüyor arkadaşlar şu anda. Şunları bir sileyim. Biz almada ne demişiz onu da hatırlayalım. Dip görmemiş bu da, dip. Destekte şu anda tepki alımı yapabilir ama dibi görmemiş piyasaya göre. Bakın burada zaten yazmışız. Dip, dibi var yani bunun. En son çalışmaya göre. Hatta teminat falan da yazmışız. bir doksan, iki yirmi beş. Evet. iki otuz beşte de direnci varmış. iki otuz beşi kırmış mı? iki altmışa kadar varmış zaten yukarıda. iki altmış, iki yetmiş. Bir dakika bir bakalım buna biz. Almadı, şuraya bir yapıştıralım. Bölündü mü bu? Ne oldu? Bir şeyler mi oldu bunda? Bunda bir değişiklik var. iki yetmişi iki altmışı görmüş arkadaşlar. Tamam, bu zaten buraları görecekmiş. iki altmış, iki yetmiş yukarıda. Onu görmüş. Şimdi aşağıya geliyor. Bak trendi dediğimiz gibi olmuş. iki altmış, iki yetmişi var. Nokta atış. Evet. Kırarsa daha fazla olurmuş. Kıramazsa bak kötü seviyesi iki, iki yirmi beş görünüyor. iki yirmi beş. iki on, bir doksan ve bir yetmiş beşe kadar gelebileceği e, teminat seviyeleri var arkadaşlar bu hissenin. Bakın burada var. Şurası var mesela. Burası kaç? iki lira mesela. Evet. Şuradaki en dip seviyeleri de bir yetmiş beş lira kadar dayanıyormuş. <clears throat> Son durum bu. bir yetmiş beş göremedim ama iki güzel. bir yetmişte, yetmiş beşte teminat olur. Yani aşağıda iki yirmi beş ve ikisi var. Teminat olarak bir yetmiş beşi var. bir doksanı silelim. bir doksana girmeye gerek yok. Teminat olarak bir yetmiş beşi var. Yukarıda iki altmış, iki yetmişi var arkadaşlar. iki altmış, iki yetmişin altında kaldığı sürece aşağının önlemini almak lazım. Eğer kırarsa iki yetmişin üstünde, o da endeksle mümkün olabilir gibi. Baktınız kırdı gidiyor. Ee, arkadaşlar üç liraya kadar var. üç liraya kadar olabilir görünüyor. Ha, orayı da kırarsa şurada bir yükselişi var. Onu da yapar. Bir, bir, bir miktarda fazla yapabilir gibi görünüyor. Ben buna bir dolar bazında bir bakayım da bir netleştirelim.
Aşağıya baktık, yukarıya bakalım. Burada da destek yapmış sözde. Ama desteğin şeyin de trendin de altında kalmış bak. Bu trendin altında. İşte bu trendin altında olduğu zaman sıkıntı. Trendin içine girmesi lazım. Bir saniye. İşte tepki yükselişi şuraya kadar. Burası üç lira muhtemelen. Düzelteyim de şunları, biraz kayma var. Evet. Alt banda girmiş. Alt bantta da işte desteği şurası bir. En kötü yeri burası. Burayı da destek yapmış. Şöyle düşünebiliriz. Şöyle düşünebiliriz. Evet, burada da görebileceği bir direnç seviyesi var. Aşağıda da dip seviyesi var. Böyle bir hisse yani. Primsiz hisse değil aynı zamanda. Bu hisse dolar bazında falan güzel primlenmiş. Şimdi e, hemen girelim ana konuya. Şimdi burada destekte bu desteği kırmasın. Aman kırmasın. Kırarsa arkadaşlar yüzde otuza kadar aşağıda gelebileceği yeri var. Yukarıda da e, totalde yüzde yirmiye kadar yükseliş yapabilir diyor. E, orada da çok güçlü direnci var. yüzde yirmi ne yapıyor bir bakalım. Dediğim yer olabilir üç lira. Yani yüzde on beş olsa üç lira yapıyor, evet. yüzde on yedi olsa üç lira yapıyor. Bence üç liralar. En fazla üç liraları var. Ee, hemen burada da desteği var. iki ellileri destek yapmış. Aşağıda da yüzde otuz dibi var. yüzde otuz. Bir bakayım yüzde otuz nereye denk geliyor? bir yetmiş beş bak. Evet. Ee, şimdi iki elliyi destek yapmış dedik. Yukarıda üç lirası var en fazla. iki altmış, iki yetmiş kırarsa üç lirası var. Şimdilik bu. Tekrar bakarız orada sorarsınız, olur mu? Şimdilik bunlar görünüyor arkadaşlar. Geçelim bu hisseye de. Başka bir hisseden devam edelim. Evet. Performansı nasıl? Destekte. Yani performans yok. Destekte. Tepki yükselişi yapar. Tutar geri gelir. Dikkatli olun. Trend aralığı bu. Ortada kalmış. Piyasaya göre ortada kalmış. Evet. Başka bir hisse alayım. Hemen başka bir hisse alayım. Orge. Orge benim bir ara e, şeydeydi. Takibimdeydi. Yükselişi vardı onun. Yükseldi herhalde değil mi? Hedef gördü o hissede. Gördü mü hedef? İzliyor musunuz? Takip ediyor musunuz? Gördü mü hedefini? Bir bakalım. on beş günü geçtiyse bir bakalım. Hemen bir bakayım on beş günü geçmiş mi? Önce ona bir bakalım. Daha sonra da hisseye bakalım.
Evet. Bu arada otuz sekiz bin aboneyi geçmişiz arkadaşlar. otuz sekiz bini geçmişiz. kırk bine doğru, elli bine doğru gidiyoruz. Maşallah diyelim. Orge'ye e, yirmi iki Şubat'ta bakmışız. Daha on beş günü dolmamış. on beş günü dolunca bakarız, olur mu? Daha dolmamış. Başka bir hisse alayım. Koç Holding. Koç Holding'e bakabiliriz, evet. Ona bakabiliriz. Hatta bakalım. Notlarımda vardı Koç Holding. Koç Holding'e bir bakalım arkadaşlar. Oldu, bayağı zaman oldu, ona da bakmayalım. Bir ara manipüle falan var diyorlardı bu hissede. Çok aşağı seviyelere gelecekti. on üçlere falan gelecekti. Oradan dönecekti değil mi? Öyle bir şeydi. Sonra döndü herhalde. Sonrasını bilmiyorum. Evet, dönmüş, yükselmiş. Bak on üçlerde ben söylemiştim ama bu hisseyi. Aşağıda kötü seviyesi var. Oradan dönecek demiştim. Döndü ve şu anda bakıyorum ikiye katlamış neredeyse hisse. Maşallah. Evet. Koç Holding güzel kazandırmış. İzleyen kazanıyor. Türk Hava Yolları'na da dedik. on bir buçuktan on beşe gidecek dedik. O da gitti. İşte bakın burada. Demiştik ki Koç Holding'e. Arkadaşlar bu hisse on üç liraya kadar gelebilir. Oradan dönecek ve kaça gidecek? on sekiz kırması halinde yirmi birlere gitmek istiyor demiştik. Bakın o zamanlar. İşte geldi on üç liraya, on üç buçuk mu on üç emine geldi. Oradan çıktı gitti. Deli de para kazandırdı. Peki ilk zamanlar, bakın ilk zamanlar. Hatırlıyor musunuz bunu? üç yüz yetmiş yedinci sırada. Ta Koç Holding işte on üçlere yakınken, on üçlere geliyorken. Evet. O zamanlar söyledik. Şimdi peki bundan sonra ne olur? Bu hisse hedef görmüş. Hedef görmüş. En son çalışmada da zaten on beşlere destek yapmış demişiz. Evet. yirmi üçlere gitmek istiyor demişiz en son çalışmada. Yani bu hisse yirmi üçe gitmek istiyormuş. Gitmiş herhalde yirmi üçe de. Nokta atış yapmışız. Bir daha nokta atış yapmışız. Nokta atış devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Koç Holding hedef görmüş. Bak yirmi üç şu anda. Kıramıyor burayı. Niye? Çok sağlam buranın direnci. Endeks de sıkıntılı. Kıramıyor. Ama bir bakalım Koç Holding'de neler görünüyor bundan sonrası için. Ne de diyorsa, ne dediysek olmuş ya Koç Holding'e. Bundan sonra Koç Holding bakalım nokta atışı. Evet. Ne dediysek olmuş. Evet, Koç Holding hedef görmüş. Zayıf aşağı düzeltme yapacak gibi arkadaşlar. Yani zaten yükseldi bu hisse.
Düzeltme yapar görünüyor. Düzeltme. Düzeltme boyutuna bakalım. Düzeltme boyutuna bakalım. Yukarıda biraz daha görebilirmiş aslında ama endeks kötü oldu ya, görememiş. Yani şurada bir trendi var. Şu trendlerini ben bir çizeyim de. Burada takılmıştı. Burayı kıramamış. Biraz düzeltme yapabilir. Dikkatli ol. Trendi şu. Buradaki trendin içinde. Kıramıyor, kıramıyor. <clears throat> Endekste kötü olursa bu da kötü olabilir. Etkilenir. Şimdi Koç Holding'in trendi belli. Bunun daha önceden söylemiş olduğumuz direnç seviyesi destek olmuş olabilir buna. Şimdi ona bir bakacağız. Ya biraz geri gelebilir gibi görünüyor. Ona bakacağız arkadaşlar. Ya on sekiz buçuk demişiz. Muhtemelen oralar buna destek oldu. Bir burada kaç gözüküyor? Yüzde kaç görünüyor? Diyor ki arkadaşlar en kötü seviyesi yüzde yirmiye kadar. Yukarıda da yüzde beş direnci var. Burayı kırması lazım. Yani şöyle bir hareket yapabilir. Bakın ona bir şey demiyorum. Burada zorlayabileceği yeri var. Yani yirmi üç aslında hedefe gelmiş de ıspanakçılar varsa gelsin. Yani bir yüzde beş, yüzde on yukarıyı zorlar ama aşağıda yüzde yirmisi var. Evet. Biraz da piyasaya bakmak lazım. yüzde yirmi aşağısı, e, yani yüzde on, yüzde on. İki tane yüzde on altta var. Bir tane yüzde on yukarıda var. Yani e, totalde bu yani. yirmi beşler, yirmi dörtler görünüyor yani. yirmi beşlere kadar. yirmi beşlere kadar yukarıyı yapabilir. Aşağıda da e, yirmisi var. Bir de teminatı var on sekizlere kadar. İşte on sekizde yazmışız. Yani e, şimdi on sekizi var, tamam, yirmisi de var yalnız. yirmide bir desteği var. Bir de on sekizi var. İki tane desteği var. yirmi on sekiz. Yukarıda da e, yirmi üçü direnç de. yirmi üç mü? Bir daha. Bir dakika. yirmi beşe kadar işte. Bundan sonra arkadaşlar artık şey yani. E, şu anda kaç para fiyatı? yirmi üç. yirmi üç ile yirmi beş arası bir seviye. Yani bundan sonra yirmi üçten sonrası tehlikeli yani bir seç. Şimdilik öyle. Bu endekste bu yani. yirmi ile yirmi beş arasında aşağıda da on sekiz kötü seviyesi var. Son durumu bu. Performansı nasıl? Yukarıyı zorlayacak gibi ama yani nereyi zorlayacak ki? Gitmiş zaten, yükselmiş. Belki endeks çok değişirse, farklı bir şeyler olursa endekste o zaman bakarız. Şu anda mevcut piyasaya göre durumu bu. Evet. Bu hisseye de her seferinde dediğimiz gibi nokta atışı olmuş. on üçe gelecek gelmiş. yirmi üçe gidecek gitmiş. Gitmiş yani, ne dediysek olmuş. Şu anda da bu görünüyor. Ee, evet. Geçiyorum bu hisseyi de.
O zamanlar güzel güzel söylüyorduk. Hedefi vardı, desteği vardı. Geleceğe yer vardı, gideceğe yer vardı. Şimdi öyle değil. Hisseler şu anda dalgalı. Yani trend arasında aşağı yukarı hareketler yapıyor. O yüzden hedef yok yani. Şu anda dalga var arkadaşlar. Bakın. Hedef yok şu anda hisselerde. Dalga var. Dalgalanma boyutunu söylüyorum size. Evet. Bir ara ne güzel söylüyorduk. Oraya gidecek, buraya gidecek. Şimdi diyemiyoruz işte. Gitmiş çoğu. Çoğu da geri dönüyor zaten. Nokta atış zaten çoğu da. Başka bir hisseden devam edelim. En iyisi mi biz? Sasa. Sasa e, yukarıda elli beşi var. Aşağıda otuz lirası var. En son baktığımızda. Sasa'ya bir göz atalım hadi. Sasa'yı çok soruyorlar. elli beşten dönecek demiştik değil mi? Döndü. Bu da nokta atış. Evet, elli beşi gördü döndü herhalde değil mi? elli dördü gördü döndü. Tamam. Desteğini yapmış. kırk liraydı herhalde desteği. Evet, burada şu anda kaç? otuz sekiz. kırkı, ha, kırkı direnç yapmış bu. kırkı direnç yapmış. kırk ve otuzu vardı bunun. kırk otuz bandında şu anda. kırkı vardı, otuzu vardı. Şu anda kırkı altına gelmiş. kırkı direnç yapmış. otuz lirası var aşağıda. otuz beş diyor ama otuza kadar var yani. Var. Ee, şimdi Sasa hedef gördü arkadaşlar. Beklentiniz nedir? Uzaya mı gitsin? Elon Musk'a söyleyelim, uzaya göndersin. Yani e, ben şimdi şöyle düşünüyorum. Sasa kötü bir hisse değil. İleride illaki yükseliş yapacak. Yani ileride var zaten, burada da var. Şimdi düzeltmenin önlemini alma zamanı. Bak burada elli e, kaçı görünüyor? yetmiş mi diyor? Bir dakika. İleride var yükselişi bunun da. Şimdi işte nereden döner filan. Evet, şurada varmış zaten gidebileceği yer. İleride. Bir bakayım. Şimdi burada dalgalanma yapar bu. Dalgalanma. Ben şimdi buna yükseliş değil de ben şimdi başka bir şey söyleyeceğim buna. Bir dolar bazında bakayım. Dolar bazında bir bakayım da kafamda net bir şeyler oluşsun. Bir de bunun önceki çalışmasını da çıkartalım. Onun üstünden devam edelim bakmaya. Sasa. Bakın kırk, otuz beş, otuz ve yirmi üçü varmış bunun aşağıda kötüsü. Yukarıda da elli, elli beşi varmış arkadaşlar. Yani bu. Başka bir şey yok. Şimdilik bu.
Şimdi burada e, elli beşten verecektin. elli dört elli beş işte ellinin üstünde verecektin. Aşağıdan ufak ufak yerine koyacaktın. Tepki yükselişi yapabilir. Ama yapa yapa aşağı gelebilir. Kötü seviyeleri yirmi üçlere kadar dayanıyor. Hani yirmi üç dedim ben, yirmi beş olsun. Yani oralara kadar dayanıyor. Ee, yani bunun çalışması bu yani. Bu çalışma devam ediyor. Şimdi bir hissenin aşağıda bakın şimdi arkadaşlar eğri oturup doğru konuşalım. Şimdi bir hissenin aşağıda kötü seviyesi varsa ben o hisseye bir kere yan gözle bakarım. Yani yatırım yaparken düşünürüm yani. Aşağıda kötü seviyesi var, varken düşünürüm yani. Sadece düşünürüm. Bilmiyorum, yatırım yapabilirsiniz. Tabii ki de alıp satmak sizin kendi kararınız ama ben düşünürüm arkadaşlar. Sonuçta hedef görmüş bir hisse. Aşağıda gelebileceği seviyeleri var. Ortada kalmış. Burada da bir tepki alımı yapmış. İlk direncinin de e, altında kalmış. kırk liranın altında kalmış. Zorlayabilir kırk lirayı. Hani belki elliyi bir daha zorlayabilir. Ama aşağıda yirmi, yirmi beşi var. yirmi üçü var yani. Ne diyeyim ki ben buna yani? Kötü seviyenin önlemini almak lazım. Ha, endekste çok mükemmel bir şey olur. Olağan dışı bir yükseliş olur. Çok fena. O zaman dersin ki hani o kırka gel, şey yirmi beşe gelmez de otuza gelir. otuz beşe gelir. Oradan döner dersin ama şimdi endekste öyle bir şey de yok. Şimdi bu kırk lirayı biz bir yukarı alalım önce. Aşağıda da otuz beşi, otuzu ve yirmi beşi var diyelim ve geçelim biz bu hisseyi. Şimdilik bunlar arkadaşlar. Evet. Tekrar bakarız. Evet. kırk lirayla otuz beş bandında şu anda ama aşağıda otuz ve yirmi üçleri var. Evet. yirmi beş, yirmi üç artık neyse. Peki ee, geçiyorum Sasa'yı da arkadaşlar. Daha önceki çalışmayı da izleyin. Aynı şeyleri söylemiştik. Ee, bir hisse daha alayım. Format. Format notumuzda var mı bizim? Format notumuzda var. Format'e bakarız. Adel vardı. Adel soran. Enerjisa, Enerjisa. Şu formate bir bakalım. Eski hisselerden alacağım. Önceden sorduğunuz hisselerden alacağım arkadaşlar. D G G Y O. Ona yeni çalışma yaptık. Dün ya da bir önceki gün. Bir iki gün içinde. Umpas'a az önce çalışma yaptık. bir lira on kuruşa kadar dibi var. Ee, şimdi neye bakıyorduk biz ya? Format.
Değil mi Formet? Yanlış olmasın. Evet. Şimdi Formet hissesinden devam ediyoruz arkadaşlar. Formet'e biz en son çalışmada ne dedik? Onu da bir hatırlayalım. Onun üstünden devam edelim. Formet'e demiştik ki aşağıda dört ellisi üç sekseni var demişiz. dört ellinin üstündeyken demişiz biz bunu. Bak dört liraya üç seksene gelmiş. Nokta atış. üç sekseni görmüş, toplamış. Ama ama ne yapmış? Kıramamış. Kaçı görmüş? Endekste düşmüş. dört yirmiye kadar görmüş. dört yirmiye kadar. Şimdi Formet arkadaşlar kötü seviyelerine geldi mi? Geldi. Kötü seviyeler sadece. En kötü olmayabilir. En kötü olmayabilir. Şimdi mevcut piyasaya göre bir değerlendirelim Formet'i biz. Şöyle bir dolar bazında bakalım. Daha kötüsü varsa bakalım. Trendine bakalım. Bu da burada dalgalanma yapacak. Trend aralığını vereyim ben size artık. Formet'in burada dolar bazında arkadaşlar bir kötü seviyesi varmış bakın. Ortada kalmış. Ee, endeks biraz geri çekildi ya. Orada bir boşluk açılmış. yüzde on beş. Yukarıda kaçı var? yüzde yirmi beşi otuzu var. Yani yüzde on beş ve yüzde otuz diyor. Yukarı, e, aşağıda yüzde on beş, yukarıda yüzde otuz diyor. Ama ben kendi grafiğinden bir daha bakacağım. yüzde on beş nereye denk geliyor? Ha, şuraya kadar geliyor bak. Şurada çizmişim daha önceden. Evet. Bir kere arkadaşlar Formet hissesinin şu anda mevcut piyasaya göre mevcut piyasaya göre e, burada gelebileceği bir kötü seviyesi var. Bakın bu da burayı kesiyor zaten herhalde. Burası kaç? Dibi dibi. üç lira on kuruş. Dip. Dip neydi arkadaşlar? Hissenin gelebileceği en kötü seviyeydi. üç lira on kuruşu bir dip görünüyor. Mevcut piyasaya göre. Bir kere onu bir yazalım. Oraya gelir demiyorum ama dibi bu. Piyasa şartlarında bu piyasada bu hissenin dibi üç lira on kuruş. O lazım olur, onu yazalım. Evet, üç lira on kuruş. Peki desteğe kaç? üç seksen. Tamam. üç seksene desteği var. Evet. üç sekseni de yazalım. dört elliyi kırmış çünkü. üç seksene destek yapmış. Ee, bir de neyi var? üç ellisi var burada. Bir destek daha var. Hatta o biraz üç altmış mı üç elli mi onu bir teyit edeceğim. üç, üç elli diyelim aslında. üç altmış diyecektim de üç elli diyeceğim. üç elli. üç seksen ve üç elli güzel desteği var. üç on lirada teminatı var. Yukarıda kaçı var? Yukarıda arkadaşlar bu hisse tepki yükselişi yaparsa yapar bakın bu. Bu yapar. Ee, ne yapabilir? Burada bir direnci var. Ee, dört yetmiş beş beş ellilere kadar yapar diyor. Yani beş, hadi spekülatif hareketi almayalım. Spekülatif hareketi var. Onu da almayalım. beş lira. Ee, zaten yazmışız arkadaşlar. Bakın dört yetmiş beş beş yirmi. Şimdi ne görünüyor? dört yetmiş görünüyor. dört yetmiş ve beş lira görünüyor. Yani şu anda bunlar görünüyor. Evet. Güncelledik şu anda. Durum bu. Peki. Ee, bu hisse ne durumda? Bu hisse direnç yapmış arkadaşlar. Yani kıramamış. Yani endeksin durumu sıkı takip edilmeli. Direnç yapmış bu hisse. Ee, performansta endeks bazında bir bakalım. Kıramazsa filan hemen üstünü direnç yapmış. Kıramazsa filan yani zayıf bak. Endeks bazında zayıf. Dikkatli olun. Evet, aşağıda gelen gelebilecek seviyelere en azından en azından üç ona önlem almazsanız bile üç seksen ve üç elliye önlem alınsa fena olmaz. Evet. Geçtim bu hisseyi de. Formatinde durumu bu. Trend aralığı belli. Gelmez demeyin, geliyorlar arkadaşlar. Gelmez demeyin. Dikkatli olun. Selim hocam ya yayın başından beridir Ülker diyorum demiş. Görün artık demiş. Gülücük atmış. Ülker mi diyorsun? Tamam bakalım.